Bugün birlikte tantuni yapacağız. Tantuni. Biraz araştırdık, baktık, gördük ki aslında hikaye çok güzel. Mersin ve Antakya taraftasında çok yapılan bir yemek. Ondan sonra bütün Türkiye oradan dağıtıldı. Enteresan. Çünkü onu aslamış eti kılıç ile kalkan üzerinde dövererek böyle bir yemek yapıyorlar. Çok havalı değil mi? Ben mesela şövalye yani veya şey, o şövalye mi denir o dönem? Var mı şövalye mi denir Türkçe mi? Şövalye yani kalkan ve kılıç olan şövalye mi oluyor?
Şövalye. Şövalye.
Ama Türkiye'de şövalye denir mi eskilerde? Acıktım diyorum. Orada ne var? Haşlanmış et. Tamam o zaman bir problem yok diyorum. Ah. Kalkan koyuyorum burada. Et koyuyorum. Sonra ha! Kılıç çıkarıyorum. İki kılıç çıkarıyorum. O, iki tane var mıydı? İki tane kılıç çıkarıyor. Aa! <laughs> Böyle bir tarif. Hikaye çok güzel yani. Bu mu doğru mu bilmiyorum ama çok güzel bir hikaye. Zaten bütün yemekler arkasında hepsi efsane hikayeler de vardır. O da güzel bir parça. Ben çok seviyorum. Bize eskilerde haşlanmış et. Aslında alaben haşlanmış et yapılan çok yerde görüyorlar. Normalde dana tranç kullanılır. Belki o için haşlanır. Yani nasıl söyleyeyim, biraz da şey, zengin parçalar değildir. Daha az değerli parçalar. O için belki o fazla şey sert olduğu için önce böyle bir ön haşlaması yapılırdan düşünüyorum. Veya belki haşlanmış ette biraz daha uzun süre belki kullanabilirler yani. O da var. Biz bugün tabii ki de yapmayacağız. Bizde bir maşallah var. Antrikot da aldık. Hatta <laughs> tavsiye ediyorum. Antrikot yapılınca daha kolay ve daha lezzetli oluyor. Teşekkür ederim. Antrikot kullanınca biz de güzel yaparız. Evet. Hiçbir şüphemiz yok. O için biz de sizi <laughs> antrikot gösterdi. Hemen başlıyoruz. Ha, antrikottan sonra hatta şey güzel biraz da yağlı istediğin ki biraz daha ekstra şey katkı olsun. Aslında yalan. Bunu Ecem bizim buradaki çalışan kız unuttu. Yağ çıkartmadı ama yine kalsın. Bundan sonra burada saf yağ. Pamuk yağ, saf yağ, temiz yağ. Ya <laughs> neredeyse aldık. Bunu öyle pişireceğiz. Mersin'den çok kullanılır. Deneyin, sevineceksiniz, hiçbir şüphemiz yok. Sonra burada soğuş var. Soğanla ve maydanoz, biraz da baharatları, domates, her şeyi ferahlatmak için. Hemen ilk olarak eti kesmeye başlıyoruz. Kılıç çıkarıyoruz ve keseceğiz. Nasıl keseceğiz? İnce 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 ince.
Okey, bütün eti kesildi. Siz de bunu kesmek istemiyorsunuz. Ben bunu her zaman diyorum ki siz de eti kendi kendi kesilin. Kasap da yanlış veya kötü yaptığı için demiyorum. Ama geçebiliyorsunuz, detay gelebiliyorsunuz. Ben mesela birkaç tane parça özellikle içinde koymadı. Çünkü zaten çok sınır, çok yağlı istemediği. Kalanları hepsi karıştırdı. Birkaç tane antrikot olduğu için yağ koydu. Korkmayın çünkü yağ zaten tencere tavadan eritecek ve güzel sostan bir parçası olacak. Tava gelsin. Pişiriyoruz. Bizim burada anneanne tencere kullanacağım. Bu tantuni pişirmek için. İyice eritsin. Uf, biraz abartmış acaba. Abartmış biraz ama severim ya. Şimdi tantuni yiyelim ve yağsız bir yemek yiyelim. Bence siz böyle bir fikirle tantuni başlamayın çünkü değil. Tantuni gayet güzel, yağlı bir yemek. Normalde tantuni için gelenekselde kullanmıyor. Ben seviyorum, kullanıyorum. Biraz da sarımsak koyacağım. Burada kekik var, kekik sonra atacağım. Bu gelenekselde yok. Bence ama atın, güzel ekstra bir lezzet katkısı olacak. Şimdi etleri okey. Tavada saf yağ ve sarımsak. Ve artık yağ sıcak erken kızartma zamanı. Bu operasyon kızgın yağ yapması gerekir. Yoksa içindeki bizim etteki su hepsi kaçar ve çok şey kuru olur. O için bu operasyon ne kadar kızgın yağ ile yaparsanız o kadar güzel bir sonuç olacak. Biraz da toz biber olsun. Ve bizim tantuni hazır oldu. Ama ocakta kapatıyorum. Diğer soğuş. Şimdi ette pişirdik. Ocakta kapattı. Ama önce bakın bakın bunu sizi bağırıyor. Şamandıra, şamandıra, şamandıra.
Soğan. Kapta koyuyoruz. Normalde yaprak da koyuyorlar ama ben doğranmışı tercih ediyorum. O için de öyle koyacağım. Hatta biraz da böyle bir taze maydanoz et üzerinde de dökmeyi seviyorum. Dökmeyi seviyorum. Oh, oh.
Acı sevenler için pul biber de olur.
Evet, acı severseniz pul biber de olur ya. Domatesleri ben çok görüyorum, soyuyorlar bu operasyon yapmak için. Bence gerek yok. Hatta soymayın. Vallahi soymayın ya. Özellikle kış dönemli hiç soymayın. Yoksa şey çöpe gider zaten. O. Domates de var. Gördüğünüz gibi gerçekten tantuni yapmak çok kolay, çok güzel bir alternatif. Ben yani saf yağ kullandım. Kullanmak istemiyorsunuz, yağ kullanabiliyorsunuz. Yani istediği herhangi yağ kullanabiliyorsunuz. Benim sadece bir fikrim var. Tereyağı kullanmayın. Yani tereyağı uygun değildir bu tantuni yapmak için bence. En lezzetli konusunda çünkü sonra zaten limon vesaire giriyor yani. En yakışmıyor yani. Zeytinyağı da çok uygun değil. Yani bunu da taze yağlarda, çekirdeği, cevizli, çiçek yağı vesaire gidin bence daha mantıklı. Şimdi ama oh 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 oh. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Ben limon böyle koyacağım. Bak oo, her yerde limon. Evet, evet, evet. Böyle böyle değil yani. Ötesi.